Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü dersimizde maddenin fiziksel halleri ünitesine giriş yapıyoruz. Yeni bir ünitedeyiz. Üçüncü ünitemiz e, bitmiş bulunmakta. Arkadaşlar, bu işleyeceğimiz konu biraz daha sözel konular sevenler için uygun bir konu. Ama bu demek değildir ki ben sayısal seviyorum, bu üniteyi yapamayacağım. Böyle bir şey yok. Sayısal seviyorsan ne yaparsın? Sözel seviyorsan severek yaparsın diyoruz. Peki arkadaşlar, nedir bu maddenin fiziksel halleri dediğimiz konu? Biz bundan bir önceki derste görmüştük. Katı sıvı gaz arasındaki maddenin geçişlerini görmüştük, öyle değil mi? İşte katı ısıtılırsa ne oluyordu? Eriyordu, sıvı hale geliyordu. Sıvı daha ısıtılırsa ne oluyordu arkadaşlar? Gaz haline geçiyordu, buharlaşıyordu. Ve bunun tersinden bahsettik. Kırağılaşmadan bahsetmiştik. E, süblimleşmeden bahsetmiştik. Bugün de arkadaşlar bu üniteyle alakalı e, biraz daha ilerleyeceğiz. Bu üniteye de giriş niteliğinde bir ders olacak. Öncelikle arkadaşlar dersin başlangıcında hepimiz için çok önemli bir kimyasal madde olan, çok önemli bir molekül olan ve olmazsa asla yaşayamayacağımız, hayatımızı devam ettiremeyeceğimiz, yokluğunda, çok kısa süreli olsa bile yokluğunda arkadaşlar bize yaşama şansı tanımayacak olan bir molekülle karşı karşıyayız. Kimdir bu? Hepimizin çok yakından tanıdığı, yolda görsek selam vereceğimiz su molekülü. Su molekülünün öneminden biraz bahsedelim. Ne diyor arkadaşlar? H iki O sıvısı yani su yaşam kaynağıdır. En küçük canlı organizmadan en büyük canlı varlığa kadar bütün biyolojik hayatı ve bütün insan faaliyetlerini ayakta tutan sudur. Zaten bunun üstüne çok fazla söylenecek bir şey yok, öyle değil mi? Suyun önemini buradan okumasak bile zaten hepimiz biliyoruz. Peki devam edelim. Hayatımızı devam ettirebilmemiz için su en önemli besin kaynağıdır. Ayrıca dolaşım ve sindirim sistemlerinin çalışmasında temel madde olduğu gibi vücudumuzdan artık ve zehirli maddelerin dışarı atılmasında önemli bir yeri vardır. O halde arkadaşlar ne diyor burada? Su önemli bir besin kaynağıdır. Bundan bahsediyor. Dolaşım ve sindirim sisteminin çalışmasında çok önemlidir suyun görevi. Vücudumuzdan artık ve zehirli maddelerin atılmasında da yine başrolde olan kimdir? Sudur. İnsan vücudunun yüzde altmışı belki daha fazlası dünyanın üç bölü dördünü su oluşturmaktadır. Bunları zaten arkadaşlar hem biyoloji dersinden dünyanın üç bölü dördünün de su olduğunu coğrafya dersinden bildiğinizi düşünüyorum. İlkokulda da zaten bunların benzerlerini görmüştük. Peki devam edelim.
Kan dolaşımının gerçekleşebilmesinde zarların kurumadan görevini yapabilmesi gereklidir. Ve bunun için suya ihtiyaç vardır. Suyun önemini saymakla bitiremeyiz fakat bilim insanları suyun önemini şu şekilde dile getiriyor. Eğer su olmasaydı insanlar su gibi mükemmel bir maddeyi elde edebilmek için uzun yıllar çalışmalar yapardı. Burada aslında şöyle bir çelişki var değil mi? Şimdi su olmasaydı yaşayamayacağımızdan bahsediyoruz ama e, su olmasaydı insanların uzun yıllar çalışmalar yapması gerekiyordu. Bu böyle bir şey mümkün olmayacak çünkü insan olmayacaktı arkadaşlar. Yani <laughs> çok da şey anlamlı bir cümle olmadığını düşünüyorum. Hava koşullarının değişmesi suyu farklı fiziksel hallere dönüştürür. Örneğin kışın soğuk havalarda su donarak buz haline dönüşür. Bundan zaten daha önce de bahsetmiştik. Suyun donması yüzeyden başlar ve donarken yani buz haline dönüşürken hacmi artar, öz kütlesi azalır. Evet, dersimizle alakalı çok önemli bir nokta bu. Ee, su arkadaşlar ne diyor? Donma olayı suyun yüzeyden başlıyor. Yüzeyden itibaren donmaya başlıyor. Yani şöyle bir havuz düşünün. Havuzun soğuduğunu düşünün. Dışarıdan ne oluyor? Hava çok soğudu. Havuzda da su var. Öncelikle bu havuzun hangi kısmı donmaya başlayacaktır? Yüzeyi, yani en dış kısmı, en yukarı kısmı donmaya başlayacak. Ve diyor ki su diyor donarken diyor, yani buz hacmine dönüşürken hacmi artar diyor. Yani hacminde bir artış meydana gelir diyor. Öz kütlesi ise ne oluyormuş? Azalıyormuş. Evet, şu ana kadar dersimizle alakalı en önemli nokta buydu. Lütfen bunu defterlerimize, kitaplarımıza not alalım. Önemlidir. Karşımıza çokça çıkacak arkadaşlar. Devam edelim. Bu sebepten buz suyun yüzeyinde kalır diyor. Güzel. Buzun bir diğer özelliği de yalıtkan olmasıdır. Burada yeni bir bilgi daha öğreniyoruz. Buz arkadaşlar nasılmış? Yalıtkanmış. Buzun yüzeyde yalıtkan özelliği göstermesi altındaki su tabakasının donmasını engeller. Yani bu ne diyor aslında? Tabaka donmaya başlar ve dışarıdaki soğuğu çok az aşağı geçireceğinden dolayı suyun alt yüzeylerinin de donmasını engeller diyor. Bu sayede en soğuk havalarda bile sudaki canlılar yaşamını devam ettirir. Ben arkadaşlar Ö S Y M'nin yerinde olsam kesinlikle ama kesinlikle bu bilgiyle alakalı bir soru sorarım. Çünkü bu bilgi hem e, gerçek yaşam içerisinden, yani gündelik yaşamımız içerisinden bir şey ve çok önemli bir bilgi. E, bu sayede canlıların devam ettirebildiğini bilmek gerçekten e, işimize yarayacak bir bilgi olduğundan dolayı ben bunu kesinlikle ama kesinlikle sorardım diyorum. Peki devam edelim.
Hava koşullarının değişmesi suyu farklı fiziksel hallere dönüştürür. Örneğin kışın soğuk havalarda su donarak buz haline dönüşür. Suyun donması yüzeyden başlar ve donarken yani buz haline dönüşürken hacmi artar, öz kütlesi azalır. Zaten bundan ne yapmıştık arkadaşlar? Bahsetmiştik. Şimdi burayı tekrar okumaya gerek yok. Biz şuradaki şu şekilde bir ilgilenelim. Burada ne vermiş? Şöyle bir göl gibi bir ne var? Ee, göl, göl temsili bir göl var burada. Ne diyor? Dışarısı eksi otuz derece değil mi? Gölün dışarısı eksi otuz derecesi, yani şuralar eksi otuz derece. Ne olmuş arkadaşlar? Eksi otuz derece suyla temas ettiğinde ne yapacaktır? Suyun moleküllerini birbirlerine yaklaştıracak ve suyu sıvı halden katı hale döndürecek, yani buza çevirecektir. Burada gördüğümüz şu tabaka neymiş? Şurada gösterilmiş buz tabakasıymış. Yani ne olmuş? Su yüzeyden donmaya başlamış. Ve ne olmuş buraya? Donunca buz haline gelmiş. Buzun nasıl bir özelliğe sahip olduğunu söylüyor? Yalıtkan olduğunu söylüyor. Bu yalıtkan ne demek? Buradaki soğuğu şuraya çok az geçiriyor demek. E buraya çok az geçirirse buranın sıcaklığı eksi otuza vesaire buralara yaklaşacak mı? Yaklaşmayacak. Bakın kaç derecede kalmış? dört santigrat derecede kalmış. Bu suyun dört santigrat derecede kalması ne anlama geliyor? Bu su içerisinde yaşayan canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri anlamına geliyor. Yani burada suyun bu özelliği buradaki canlıların, mesela şu balık burada yüzebilme şansına sahip oldu suyun bu özelliği yüzünden. Peki arkadaşlar, devam edelim. Ne diyor? Eğer su donarken öz kütlesi artsaydı zamanla suyun tamamı buza dönüşürdü ve sudaki yaşamın yok olmasına neden olurdu diyor. Bu da önemli bir bilgi. Karşımızda önemli bir uyarı var. Tekrar niteliğinde zaten bunu söylemiştik. Ama tekrar burada bir uyarı olarak söyleyelim. Siz de bunu mümkünse not alın arkadaşlar. Çok önemli bir yer burası. Önemli uyarı. Su sıvısının donarken hacmi artar, öz kütlesi azalır. Su dışında genel olarak maddelerin donarken hacimleri azalır, öz kütleleri artar. Yani suda arkadaşlar bir ters durum var. Diğer sıvılardan farklı bir durum gözleyebiliyoruz. Suyun önemi aslında buradan kaynaklanıyor büyük ölçüde. Su arkadaşlar çok önemli bu özelliklerinden dolayı. Peki dersimize devam edelim. Atmosferde biliyorsunuz ki e, buhar, su buharı yer alıyor. Bunun da bir diğer ismi nedir? Nemdir. Havadaki su buharının az olması ciltte kuruluğa, boğaz kuruluğuna ve solunum yolu hastalıklarına neden olabilir. Bunu da aslında kanıt niteliğinde bir şeyle her gün karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz ki soğuk havalarda evimizi bir şekilde ısıtıyoruz. Sıcak kalmamız gerekiyor.
Ve bunun sonucunda evdeki ne oluyor? Nemin azalmasına sebep oluyoruz. Yani nemin ortamdan kaçmasına sebep oluyoruz. Ve nem düşüklüğü de ne yapıyor? Bizim solunum yolumuzun kurumasına sebep oluyor. İşte bu kuruma e, öksürmelere, işte boğaz yolu tahrişlerine sebep olabiliyor. O yüzden hep ne denir? Hava soğuk da olsa, kısa süreliğine de olsa evimiz ısıtmaya başladığımızda bir süre sonra camları açıp bir evi havalandırmalıyız ki evdeki nemin tekrar normal haline dönmesini sağlayalım. Çünkü nem dışarıda daha fazla ve biz camı açtığımızda dışarıdaki nem evimizin içerisine rahat bir şekilde girebiliyor. Ve bizim de neme ihtiyacımız olduğu düşünülünce bu gayet mantıklı bir hareket, gayet sağlıklı bir hareket olarak düşünülebilir. Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra dersimize devam edelim. Evet, karşımıza başka bir başlık çıkıyor. Bu başlık nedir? L P G. Aslında hepimizin bu kelimeyi daha önceden duyduğunu düşünüyorum. L P G arkadaşlar nedir? Bildiğiniz gibi L P G bir yakıttır ve araçların depolarına koyduğumuzda araçların hareket etmesini sağlayan bir enerji kaynağıdır. Peki bu L P G'nin açılımını inceleyelim. Ne diyor? Sıvılaştırılmış petrol gazı. Buradan ne anlıyorsunuz? Yani petrolü ne yapıyor? Sıvılaştırıyor ve buna da sıvılaştırılmış petrol gazı diyor. Ham petrolün rafinerileri de damıtılması esnasında elde edilen başlıca propan, bütan gazlarından oluşan renksiz, kokusuz, havadan ağır ve yanıcı gaz karışımına sıvılaştırılmış petrol gazı diyor. Tekrar edelim. Petrolümüz var. Bunun damıtılması esnasında başlıca propan ve bütan, önemli noktalar bunlar. Bunların altını çizelim. Propan ve bütan gazlarından oluşan renksiz özelliklerini bilmek zorundayız. Kokusuz, havadan ağır. Yani bu ne demek? Biz bu L P G'yi bir oda içerisine enjekte edersek, yani o oda içerisine verirsek ne olacaktır diyor. Havadan ağır olduğu için diyor yere, yere çökecektir diyor. Yani havada kalmayacak. Bir ağır bir şeyi şöyle havadan yere atıyormuşuz gibi düşündüğümüzde o ne olacak? Yere düşecek. İşte L P G de öyle. Onu buraya enjekte edersek, bulunduğumuz ortama enjekte edersek havadan daha ağır olacağı için yerde bulunacaktır. Ve yanıcı gaz arkadaşlar. L P G hakkında bunları bilmemiz gerekiyor. Propan ve bütan gazlarından oluşuyor. Renksiz, kokusuz, havadan ağır ve yanıcı gaz. Bunun ismi de sıvılaştırılmış petrol gazı, yani L P G diyebiliyoruz. Oda şartlarında gaz olan propan ve bütan soğutularak ve basınç uygulanarak sıvılaştırılıp çok daha küçük hacimlerdeki L P G tüplerinde depolanıyormuş. Yani ne oluyor? Propan var, bütan var. Biz bunları soğutuyoruz.
Soğutursak arkadaşlar ve yüksek basınç uygularsak bunlar sıvılaşıyor. Sıvılaşınca da biz bunları ne yapıyoruz? Olacağından çok daha küçük hacimleri, hacimlerdeki L P G tüplerine depolayabiliyoruz. Peki şunu düşünelim. Yani ben bunu soğutarak ve basınç uygulayarak nasıl sıvılaştırıyorum? Ya bu işin kimyası nedir hocam? Aranızda böyle düşünen varsa şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Biz biliyoruz ki gaz halinde olan moleküller birbirlerine uzaklar, öyle değil mi? Birbirlerine uzak oldukları için zaten gaz halindeler. Biz bu molekülleri birbirlerine yaklaştırırsak bu moleküller arasında bir çekim kuvveti olacak, öyle değil mi? Birbirlerini çekecekler. Ve çekerlerse de birbirleri arasında bağlar oluşacak. İşte bağlar oluşunca bu madde ne olmuş olacak? Sıvılaştırılmış olacak. Yani bu şekilde molekülleri birbirlerine yaklaştırarak ne yapmış oluyorum? Sıvılaştırmış oluyorum. Aynı şekilde soğutarak da bu işlemi yapabilirim. Soğutursam ne olacak? Moleküller yavaşlayacak. Ben biliyorum ki e, yüksek enerjili hallerde, yani enerjinin çok olduğu, ısının çok yüksek olduğu durumlarda moleküller hızlı hareket ediyorlar ve birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Ancak soğutursam bu hız azalacağından dolayı birbirlerine yakınlaşmaları daha kolay olacak ve sıvı hale geçebilecekler. Peki şurada özelliklerimizi sıralamışız. Bir okuyalım bakalım. Kokusuzdur diyor. Kaçaklarda kolay fark edilmesi için içine koku katılır diyor. Yoğunluğu havadan büyüktür diyor. Yani havadan daha ağır olduğunu söylüyor. Aşağı çökecektir diyor. L P G sıkılaştırıldığı tüp içinde hem sıvı hem de gaz halinde bulunuyor. Türkiye'de kullanılan L P G'nin bileşimi genelde yüzde otuz propan, yüzde yetmiş bütandır. Gaz haldeki L P G havadan daha ağır olduğu için L P G kaçakları zemine doğru çöküyor. Zaten söyledik. L P G üç dört atmosfer basınçla sıvılaştırılıp tüplerde taşınır. bir litre L P G gaz haline geçtiğinde normal şartlarda yaklaşık iki yüz elli litre gaz hacmine ulaşır diyor. Evet, bunlar da arkadaşlar genel olarak L P G ile alakalı bilmemiz gereken bilgiler. Evet, buraya kadar herhangi bir sorun yoksa dersimize devam edelim. Şimdi karşımıza ne geliyor? Doğal gaz. N G demiş, yani natural gas. Sıvılaştırılmış doğal gaz. Bu da L N G diyor. Liquid natural gas. Bunun da işte İngilizcesini bilecek olursak bu şekilde. Bunlar neymiş bir inceleyelim bakalım. Petrol bulunan yatakların üstünde biriken ve büyük bir kısmı metan gazı yani C H dört, az miktarda etan ve su buharı içeren gaz karışımına doğal gaz, N G, natural gas adı veriliyor. O halde doğal gazın içeriği nelerden oluşuyormuş? Birincisi metan gazı, etan gazı ve su buharı içeriyormuş bu gaz. Bu gazın karışımına ne diyor? Doğal gaz adı veriyor. Yani biz bu ocaklarda kullandığımız İşte yemek pişirirken kullandığımız doğalgazın içeriği neymiş? İçeriğinde su buharı var, etan var, metan gazı var. Bunu bilmek zorunda mıyım? Kesinlikle bilmek zorundasın. Yoğunluğunun havadan küçük olduğunu söylüyor. yüzde seksen beş doksan sekiz oranında metan içeren doğalgazın aşırı soğutularak eksi yüz altmış iki derecede sıvı haline getirilmiş şekline ise sıvılaştırılmış gaz adı veriliyor. Sıvılaştırılmış doğalgaz adı veriyor. Yani ne yapıyor? Doğalgazı alıyor, aşırı soğutuyor ve sıvı haline getiriyor. Bu soğutma işlemi ne işe yarıyor arkadaşlar? Moleküllerin birbirlerine yakınlaşmalarını, yani sıvılaşmasını sağlıyor diyebiliriz. Ee, sıvılaştırılmış doğalgaz haline getirilip doğalgaza dönüştüğünde başlangıç hacminden yaklaşık altı yüz defa daha fazla hacim kaplıyor. Yani gaz hali çok daha fazla hacim kaplıyor diyor. L N G özel tasarlanmış ve yapılmış soğutmalı deniz ve kara tankerleriyle taşınıp boru hatlarına gaz halinde verilir diyor. Bu da arkadaşlar bir detay bilgi olarak yer almış burada. Gördüğünüz gibi bilmemiz gereken aslında çok sınırlı bilgiler var. Bunları bilirsek herhangi bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Eğer anlamadığınız kısımlar varsa şimdiye kadar lütfen videoyu başa sarıp tekrar izleyin. Yine anlamazsanız tekrar izleyin. Yine anlamazsanız bana sorun. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Peki arkadaşlar, dersimize devam edelim. Şimdi önemli bir başlıkta karşı karşıyayız. Yine bilmemiz gereken bir başlık bu. Havadan azot ve oksijen eldesi diyor. Biz biliyoruz ki hava dediğimiz şey aslında bir ne? Bir çözelti. Hava içerisinde bir sürü neler var? Gazlar var. Kim var? Azot var, oksijen var, argon var, karbondioksit var, karbon monoksit var. Bir sürü gazlar var. İşte bu gaz karışımının tamamına biz ne diyoruz? Hava diyoruz. Bu hava içerisinde bulunan bazı gazları ben özel olarak elde etmek isteyebilirim. Mesela bugün dersimizde göreceğimiz azot ve oksijenin eldesi. Bunları elde edebilme yöntemleri bakalım nasılmış. Bir gaz karışımı olan havanın bileşimindeki su buharı uzaklaştırılırsa elde edilen havaya kuru hava adı verilir. Yani hava içerisinde suyu uzaklaştırdım. Bunun adı ne oldu? Kuru hava oldu. Kuru havanın bileşimi sabittir. Hava kirlendiğinde ise bu gazların oranı değişebiliyor. Peki şöyle bir e, tablo var karşımızda. Ne diyor? Gaz, gazlar verilmiş, havadaki oranları verilmiş, kaynama sıcaklıkları verilmiş. Birinci gazımız kim? Azot. Azot arkadaşlar hava içerisinde en fazla miktarda bulunan gazdır. Bu soru karşınıza geldiğinde sakın oksijen cevabını vermeyin.
Şimdi genellikle hata yapılan ve cevabı verilen şey oksijen oluyor. Ancak oksijenin oranı azotun oranının neredeyse dörtte biri. Yani çok sınırlı aslında azotun oranına baktığımızda. Azotu bir inceleyelim. Havadaki oranının hacimce yüzde yetmiş sekiz olduğunu söylüyor. Ve azotun kaynama sıcaklığı eksi yüz doksan altı derece. Eksi yüz doksan altı derecede bu arkadaş kaynamaya başlıyor ve ne oluyor? Gaz haline geçiyor. Peki eksi yüz doksan yedi dereceyi düşünelim. Azot eksi yüz doksan yedi derecede nasıl? Azot eksi yüz doksan yedi derecede sıvı arkadaşlar. Eksi yüz doksan altıya geldiğinde kaynamaya başlıyor. O sebepten ki işte günümüzde şey içerisinde, hava içerisinde bulunan azot gaz halinde. Ama dünyanın sıcaklığı eksi yüz doksan beş, eksi yüz doksan dört, eksi iki yüz olsaydı azot sıvı halde bulunacaktı. Oksijeni inceleyelim. Oksijen havadaki oranı hacimce yüzde yirmi bir. Azotun dörtte biri kadarında bulunuyor ve kaynama sıcaklığı eksi yüz seksen üç derece. Yani hava eksi yüz seksen dört derece olsaydı bugün dünyada oksijen sıvı halde bulunacaktı diyebiliriz. Argona bakalım. Argonun havadaki oranı hacimce yüzde sıfır nokta dokuz ve kaynama sıcaklığı da eksi yüz seksen altı derece. Ve arkadaşlar hacimce baktığımız zaman havanın diğer bileşenleri işte karbondioksit, neon, karbon monoksit gibi gazlar oluşturuyor. Onun da yüzdesi gayet düşük. Peki gelelim biz asıl mevzumuza. Havadaki azot, oksijen ve argon gazları çevre, endüstri ve insan hayatı açısından çok önemli. Sıvı azot, ilaç, gıda gibi soğukta korunması gereken ürünlerin saklanmasında soğutucu olarak kullanılıyor. Oksijen, metal sanayisinde safsızlıkları gidermek ve solunum güçlüğü çeken hastalarda kullanılıyor. Saf argon, havadan çok kolay etkilenen maddeleri saklamada kullanılıyormuş. Peki, şimdi karşımızda şöyle bir e, grafik var. Şöyle bir mekanizma var. Bu mekanizma nasıl işliyor arkadaşlar? Siz de bir inceleyelim bakalım. Şimdi şuradan şu kısımda bir filtre görüyoruz değil mi? Bu filtreden hava geçiriliyor arkadaşlar. Biz burada eğer ki oksijen ve azot gazını havadan elde etmek istiyorsak böyle bir ayrımsal damıtma sistemi kullanmaya ihtiyacımız var. Bu gördüğümüz ayrımsal damıtma sistemi. Havayı buradan içeri verdik. Hava geldi. Burada havayı arkadaşlar bir basınca e, maruz bırakıyoruz. Basınca uğrayan hava ne oluyor? Buradan yukarı çıkarak sıcak hava ile karşılaşıyor ve daha sonra şuradaki tanka giriyor. Buradaki tankta arkadaşlar tanka soğuk su girişi var. Soğuk su girişiyle karşılaşıyor. Daha sonra Soğuk suyla karşılaştıktan sonra şöyle yol alıyor. Buradaysa soğuk sıvılaştırılmış bir hava var, öyle değil mi? Çünkü ben bu havayı soğuttum. Soğuttuktan sonra ne oluyor? Şuradaki ayırıcı kısmına geliyor. Buradan arkadaşlar kuru buz olarak ne oluyor? Bir çıkış gözlemliyoruz. Daha sonra buradaki sıvı hava buradaki büyük tanka geliyor. Buradaki büyük tanktan da alt kısımdan sıvı oksijen, orta kısımdan argon gazı, üst kısımdan da azot gazını elde edebiliyorum. Peki bu kuru buzla alakalı ne söyleyebiliriz? Bu kuru buz arkadaşlar hepimizin bildiği gibi karbondioksit, öyle değil mi? Karbondioksiti kuru buz olarak bu şekilde elde edebiliyorum. Şimdi buradaki anlatım çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Ancak dokuzuncu sınıf için arkadaşlar bu kadarını bilsek yeterli. Yani ben buradaki azot, oksijen, kuru buz, argon gazın ayrımını nasıl sağlıyorum? Ayrımsal damıtma sistemiyle sağlayabiliyorum olarak bilseniz yeterlidir. Peki dersimize devam edelim. Şurada da bunun bir açıklaması var. Havanın yapısındaki azot, oksijen ve argon gazlarını da elde etmek için önce kuru hava yüksek basınç altında soğutulup sıvılaştırılır. Zaten bunu söylemiştik. Sonra sıvılaştırılmış hava en çok bulunan üç madde kontrollü olarak ısıtılıyor. Isıtma sonucu eksi yüz doksan altı derecede kaynayan azot gazı damıtma kulesinin en üstünde, eksi yüz seksen altı derecede kaynayan argon gazı damıtma kulesinin ortasında ve eksi yüz seksen üç derecede kaynayan oksijen gazı ise damıtma kulesinin altında sıvı halde elde ediliyor. Yani az evvel bizim anlattığımız şuradaki ayrımsal damıtma sisteminin mekanizması bu şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, maddenin fiziksel halleri e, konusuna bir giriş yapmış olduk. Yani bu giriş kısmımız. Dersimizin devamında ise maddenin katı, sıvı, gaz ve plazma hallerini detaylı olarak inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, dersinizi lütfen iyi çalışın. Toplumun yararlı bireylere, eğitimli bireylere gerçekten çok ihtiyacı var. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Eğer anlamadığınız bir nokta varsa dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz kolay bir şekilde. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyorum.